İşte iki tane genç buldum. Bu sıcakta ellerinde bira şişeleri içiyorlar. Lan.
Şşş. Bizi çekiyorlar kardeş. Ne yapacaklar?
Çekme o bacın, çekme.
Hani bizi ne yapacaklar? Biz de para kazanacağız. Hani ayıp mı kardeş? Sen ne diyorsun bu işe? He? Çeksinler mi bizi?
Çekenin de amına koyayım, çekmeyenin de amına.
Tabii lan! Beni sinirlendirme.
En kralının da amına koyayım.
Kardeş bak sen beni çek. İzlenme gelsin. Para kazanacağım, bira alacağım ekstra lan.
Oğlum bu bira bitmiş lan.
Hey, paramız yok, ne yapalım? Ver ekstra mı?
Ben size alayım mı?
Benimkini de bitirdim.
Oğlum ben bir şey yapmadım lan. Kendi kendine döktün lan.
Vida bitti. Senin yüzünden bak bu da
Oğlum kendi kendine döküyorsun lan. Oğlum yavaş.
Kardeş sen gel, bizim hayatımızı kimse çekemez lan.
Sakin ol amına.
Patlıyoruz.
Oğlum
bak. Bak. Bak Müslüm.
Yaralı.
Kanı.
Yaralı acılar geceler. Hey! Bu var ya, bu parayla bunu alamıyorsun lan para olmadan bunu.
Ne bonzaiymiş la. Bonzai'yi bırakın, ekstra Tuborg. İçin.
Kardeş ne yapacağım biliyor musun bundan sonra?
Ne yapacaksın?
Tuborg'u bırakıp namaza başlayacağım, namaza. Babam imam. Anam hafız. Ben içiciyim lan. Kardeş öyle olmayacak mı? Patlıyorum yine.
Kardeş sen kimsin? Biz buranın yerlisiyiz, sen hayırdır, biz bak şurada karşıda cingenleriz biz, hayırdır sen. Bizim gecekonduları burada, bizim arkadaşlar burada, sen hayırdır bak bize bu gelmişsin burada baba, hayırdır sen ya.
İçmişiz, kafamız güzel, sen ne yapıyorsun kardeş bize ya böyle?
Sen bizi rezil mi edeceksin baba?
Yok baba ya, yanlış anladınız öyle.
Nasıl yanlış anlayacağız, para kazanacağız mı bu işten?
Kapat şunu amına koyarım.
Tamam
Kapat. Kapat, sikerim ben abi.
Kapat şunu çocuğu.
Kapatsana lan.
Amına koyayım, delirdiler lan. Tamam lan vallahi tamam. Lan lan.
Yıkarız lan bunu. Tamam lan tamam. Bırak.